Sağlık Bakanlığı Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Sema Turan, mevcut aşıların omikron varyantı karşısında etkinliği daha düşük. Tam aşılı olunmasına rağmen omikron gibi bir takım varyantların aşıdan kaçma ihtimali de var, dedi. Haberin detaylarına geçmeden önce güncel gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Koronavirüs Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Turan, omikron varyantının diğer varyantlardan farklı belirti gösterme durumuna ilişkin aslında tüm hepsi viral bir enfeksiyon şeklinde başlıyor. Kişiler arasında farklılık gösterse de kimisinde yaygın boğaz ağrısı, kimisinde burun tıkanıklığı ya da nezle gibi görülebilmekte. Semptomlar çok birbirinden farklı değil. Çünkü bu tür viral enfeksiyonlarda benzer semptomları yaşıyoruz, dedi. Sizce yasaklar geri gelmeli mi? Düşüncelerinizi yoruma bekliyoruz. Öte yandan Sağlık Bakanlığı yeni tabloyu paylaştı. Buna göre Türkiye'de son yirmi dört saatte otuz dokuz bin altı yüz seksen bir kişinin testi pozitif çıktı. yüz otuz dokuz kişi yaşamını yitirdi.